Burada nasıl bir
Kimi?
Vursaydın bari hepsini ya.
La bomba ne? Ha burada.
Git avugumu al.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya niye attın ya?
Long tarafı var mı?
Tayyip. Git o karşıya git.
<laughs>
Aga short geliyor bir tane. Gösterme, gösterme mor, gösterme. Gösterme.
B mi emin miyiz?
Kime diyorsun anlamıyorum ki.
Geldi geldi, short geldi.
A temiz.
Mor mor ne yapıyorsun abi, öldüm ya.
Yukarıda Heaven.
Sana aynen aldın abi. Ya abi bu ne ya?
Çok iyi çok iyi ben.
Abi bu nasıl bir sprey ya? Neyse çekme. Force force.
Çekme. Çekme.
Siz çekmeyin, ben önden gidip hepsini düşüreceğim, tamam mı?
Buraya gidiyor.
Saatleri iyi tutun abi.
Aynen kesin öyle yaparsın.
Abi saate girmesinler ya. Abi mal mısınız? Bekleyin abi, ben nottan pushluyorum.
Gel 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 gel. Mavi gel.
Gel gel. Gösterme gösterme, sarı gösterme. Clear abi clear.
Evet iyi.
Ne yapıyorsun abi orada? Orada durulur mu? Orada piklenir mi orada?
B'ye gel B'ye gel.
Burada abi, burada adam niye burada ya? Niye bakmıyorsunuz adama? Abi çıldıracağım gerçekten.
Beyza korktum ya. Gerildim anasını satayım.
Harbi geliyor ya. Korku oyunu mu oynuyoruz?
Yapacağım işi.
Abi çek. Ne yapıyorsun abi? Shift bassana.
Geliyor geliyor. Ay.
Ama.
Yo yo geliyormuş
Ne bileyim.
Abi info verin abi, info.
sadece öyle.
Busta beni, busta beni.
Bedroom girdi bedroom girdi.
Busta beni abi, busta. Öldü abi bak.
Ay sen.
Bota mı ölüyordunuz bize?
Oynamadık
Ya bekle sen yürü.
Dinle dinle abi, dinle dinle dinle.
ya lütfen.
Gobi gobi gobi.
Ve okey.
Lastik hiç oynayamayın.
Kim o beni bloklayan?
Bombayı side'a atıyoruz. Bombası olan var mı? Grenade.
Cemil sensin değil mi? Ne?
Aynen bak şimdi. Bombiki atıyorum side'a.
Bir short var, bir short var.
Öldü adam. Gir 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 gir.
Abi.
Girsene.
Be careful short.
Sen de long girelim yürü.
<laughs>
Nice.
Decoy'um var bekle.
Kör oldun.
Bir iki tane site, iki tane site.
Gir aga, bomba bende. Gir, bomba bende.
Gördün onu, gördün onu, gördün onu.
Yazık kafasına.